Benim size bir yemek borcum vardı Bahar Hanım. Onu dün beceremedik ama bu gece olsun mu? Olmasın mı?
Olsun Tarık Bey. Papatya.
En sevdiğim.
En sevdiğim.
Aslında böyle romantik zamazingolara pek alışkın biri değilim. Gerçi siz beni biliyorsunuz tabii de.
Biliyorum evet. <laughs> Şunları bırakayım.
Şunu ben... Evet, alayım ben. <laughs> Ben bütün gece düşündüm. Ne istiyorum diye. Sonra bir anda buldum. Ben Bahar'ın mutlu olmasını istiyorum dedim. O mutlu olunca ben mutlu oluyorum. İşte öyle olunca böyle oldu.
Oturayım. Aslında ben senden köfte ekmek beklerdim ama sen bayağı aşmışsın kendini.
Öyle deme. Köfte ekmek candır. İnsan saygıyla önünü ilikler.
Saygılar.
Özür dilerim ben. Kapıma gelen kızım olmasaydı, başka biri olsaydı o yemeğe muhakkak gelirdim ben.
Biliyorum. Sen yapman gerekeni yaptın.
Keşke her zaman yapmam gerekeni yapsam ben. Ama bir türlü olmuyor işte. Beceremiyorum, olmuyor bende. Belki bende eksik bir şeyler var. <laughs>
Çabanı, samimiyetini başkaları fark etmeyebilir. Ama ben fark ediyorum. Ne bileyim öyle sert kabuğunun altında kaba hallerin.
Kaba haller.
Evet. Herhalde kibar biri olduğunu iddia etmeyeceksin.
Kandıramadık yani.
Yok, kandırdım. Köfte ekmekle de mutlu olurdum. Ama benim için böyle bir şey hazırlamış olman, hele de senin gibi biri, çok özel. Yani kandırdın.
Yani beni biliyorsun Bahar, ben öfkeli biriyim. Kontrol edemiyorum kendimi ama içi dışı bir adamım. Ben neysem oyum yani. O yüzden de etrafımda fazla kişi yok. Bir tek birileri var. O da bana Allah'ın bir lütfu tabii ki. <laughs> Hala nasıl etrafımda onu da ben bilmiyorum ama. Yani uzun lafın kısası anla artık nasıl çekilmez bir adamım ben.
Arkana bakmadan kaç git diyorsun yani.
Öyle mi dedim şimdi?
Yani ama gül bahçesinde vaat etmiyorsun sonuçta.
Ya zaten ben bir gül bahçesi vaat etsem gülden çok dikenini vaat ederim ben. <laughs> Yani özetlersek ben varım Bahar. Eğer sen de varsan ben buradayım.
Yiyelim mi? Ben çok acıktım.
Evet, ben de çok acıktım. Ne zaman susacaksın diye bekliyorum.
Espri miydi şimdi bu?
Evet.
<laughs>
Sen benim daha kim olduğumu bilmiyorsun Tarık Aksoy.
En yakın zamanda tanımak isteriz. Bahar Karagöz.
Kesilmiyor.
Buz gibi olmuş.
Buz gibi.
Ama ben bunu ne zaman sipariş ettim? Saatlerce çıkmadın içeriden sen. Ne yapalım?
Köfte ekmek.
Köşedeki. Kalk. <laughs>
Yemek çok güzeldi. Teşekkürler.
Yalnız biraz soğuktu. Değil mi? Ama müzik iyiydi.
Ya müzikler çok güzeldi.
Müzik iyiydi.
Evet. Ne arıyorsunuz?
Yani işte bu gecenin anısını size bir şeyler vereyim diyorum. Kolonyalı mendil. Ya olmaz tabii değil mi? Şey versen su vereyim ben. Aslında bu su neye alakası var değil mi?
Yok yok tamam, aramayın, şey yapmayın, yormayın kendinizi.
Ataç.
Ataç.
Hı. Yani metaforik manada birleştiren, kavuşturan manasında. Ha? Bu gecenin anısına.
Yani evet, en azından bir anlamı var.
Evet. Evet. Bir dahaki sefere ben de yerim. Ve üşümüş olmayız. Üşümeyiz yani. Ha? Ben yemek yaparım, balık yaparım. Zaten başka bir şey de bilmiyorum.
Ya ben onu da bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Hı.
Yani yanlış yere tezgah açtık desenize. Kabayım. Hı? Patavatsızım. Bakışlar. Oha der gibi.
Benim galiba biraz düşünmem gerekiyor.
Hı. Bence de.
Hı hı. Ama yine de bunu saklayacağım.
Ne güldük.
<laughs> İyi güldük.
Çok iyi güldük.
<laughs>
<laughs> Hep gülelim. Yine gülelim.
İyi bakalım. O zaman ben gideyim.
Bahar. Buna da şükür.
Kabasın.
Ama tatlıyım.
Hayır değilsin. Hı hı. İyi geceler. Her güzel şeyin bir sonu var.